Şimdi Abidin yatağında mışıl mışıl uyurken ben ona bir sürpriz yapıp hesaba 56.100 UC cash yükledim. İsmini komik bir şey yapacağız. Mal boku ya da kangal boku bir şey yapacağız. Çünkü Abidin böyle şeylere gerçekten ters. Yani böyle kızıyor yani ha, biliyorsun. Saat kaç?
Lan ne saat oğlum, manyak mısın lan?
Saat kaç la?
Saat 4 lan. Ne aradın oğlum bu saatte, sen manyak
Oo, çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar. Ya kangal boku ne kanko ya?
Olsun. Kanka tam da sana yakışıyor ha. <laughs> Hepinize selamlar, sevgiler, iyi günler yeğenlerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Konuyla bağımsız, içerimizle bağımsız bir videoyla geldim. Nedir bu video? Yeğenim biliyorsunuz benim can dostum var Abidin. Efendim? Bu adamı ben geceleri yatağından uyandırıp sizler için video çekiyorum. Ve geçenlerde yine bir video çekmiştim fakat siz bir şikayet etmiştiniz. Abi hep buna kışkırtma çekiyorsun. Bir kere de sevindir demiştiniz. Benim de aklıma geldi geldi ne geldi biliyor musunuz? Dedim ki bizim Abidin silahının son seviye olmasını çok istiyor. Gerçekten ki öyle çok istiyor. Ben de dedim ki o ende onu biraz sevindireyim dedim. Nasıl video çekeriz böyle. Şimdi Abidin'in bütün şifreleri mifreleri bizde. Şimdi ben videoya geçmeden detaylı anlatmadan sizden birer like, yorum, abone olup bildirimleri açmanızı istiyorum lütfen. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun, iyi seyirler. Evet yani ne demiştik? Abidin'in şifreleri bizde. Şimdi Abidin yatağında mışıl mışıl uyurken ben ona bir sürpriz yapıp hesaba 56.100 UC cash yükledim. Şimdi bizim Abidin'in hesabında neler var? Hemen hızlı hızlı bir göz atalım. Öyle 5-6 tane destansı var. Zaten o mumyayı hiç üstünden çıkarmıyor ki. Şöyle kasketleri var. Başlıkları var. Ha böyle basit bir hesap ama adamın tek istediği böyle silahının yüksek olması. Bizden rica etti. Bu arada yeğenim ne yapacağız biliyor musunuz? Biz bunları çektikten sonra Abidin'i yatağından uyandırıp oyuna getirteceğiz. Tepkisini, hal ve hareketini ölçeceğiz. Maça gireceğiz. Güzel bir şey yapacağım ben size. Bugün kışkırtma yok Abidin'e. Bugün tepkilerini ölçme var. Atölye diyoruz. Laboratuvar diyoruz. 5 tane silahı var ama bu silahının son seviye olmasını çok istiyor. Ben de bunun daha fazlasını yapacağım. Bu silahı yükselttim işte kıyafet alacağım falan fistan zart zurt. Onun için yeğenim like atıyoruz, arkamızı yaslıyoruz ve keyfimize bakıyoruz. Şimdi yeğenim şu sandıkta güzel materyal kasılıyor hem de güzel şeyler var. Allah belanı vermesin, ödümüzü kopardın ya. Senin gibi sandığın puh, Allah belasını versin ya. Gene dün de aynı şey yapmıştı ya. Şimdi yeğenim hazırsanız günün ilkini harcamak istiyorum burada. Bir şey yok bize bu arada kaç tane materyal lazımdı ona bakalım. 5, 6 daha ne yapar 11, 7 daha ne yapar 18. 18 materyal lazım yeğenim. Hemen şuradan 10 bilet vuruyoruz. Bir materyal geldi. Güzel, süper. O parça da versin yani. Parçalar önemli. Güzel. Kıyafeti de verseydin de en azından ucele mucele uğraşmazdık yani biliyorsun. 2. İyi iyi, bu hesapta güzel materyal veriyor. Ya ben size diyorum benim elim şifalıdır. Bunu da materyale çeviririz. Problem yok. Hiç problem yok. Bizim amacımız Yani burada sizi bekletmeden güzel bir şekilde böyle sizi heyecanlandırmadan böyle şey yapmak. Size sandıkları açmak ama Abidin hesabında da bak gördüğünüz gibi şeyler hemen hızlı hızlı geliyor yani. Sol tarafı da tamamlayalım bari. Sol tarafı da tamamlayalım da parçaları versin. Boyak da lazım. Bunlar önemli. Bu mücevherler önemli. İki tane birden. Güzel. Çünkü mücevherleri şeye çeviriyoruz. Siz söyleyin. Zamazingo'ya. Güzel. Kıyafeti de verseydin en azından. Güzel güzel. Materyal, materyal, materyal. Güzel. Çok güzel. Vallahi veriyor la. Bayağı baksana. Full materyal veriyor yani. Full'ün de full materyal veriyor ya. Vallahi helal olsun. Ben bir Cemşit dayınız olarak kendimle gurur duyuyorum yani. Vallahi billahi. Şu sol taraftaki ödülleri bir alak bakayım. Yani bu arada hesabın ismini değiştireceğiz. İsmini komik bir şey yapacağız. Mal boku ya da kangal boku bir şey yapacağız. Çünkü Abidin böyle şeylere gerçekten ters. Yani böyle kızıyor yani ha biliyorsun. Vuralım biraz daha. Uy! <laughs> Kafası geldi güzel. Kafasının gelmesi de bir şey. Kafasının gelmesi demek kıyafetin gelmesi demektir yani. Güzel. Ulan benim hesabım bile bu kadar şanslı değil daha. Yemin ederim bak. Vallahi billahi bak. Bakayım. İki materyal birden. <laughs> Ulan Abidin ama şanslısın ha. Vay dümbük vay. Şöyle bir onu daha vuracağım. Onu da animasyonun geçsiz yapacağım. Ondan sonra materyal miktarına bakacağım. Kaç tane çıktı. Çünkü saymadım. Yok bir şey yok. Bu arada yüzükleri müzikleri dayınıza atıyorsunuz değil mi? Bak yukarıda benim ID'm yazıyor. Atın ben de size geri atayım. Şimdi bakalım. Envantere gel. 8 tane materyal burada var. Güzel. 8 materyal. Ha şuralarda da veriyordu galiba ya. Güzel. 8, 9, 10. Yani 10, 18 tane lazımdı değil. O yüzden bir daha hesaplayacağız. Çünkü parçaları da bölmedik ya. Bu önemli değil. Bir tane materyal buradan alalım. Etti 11. Şuralarda kupon mupon yok mu lan? Tüh, 30 olsaydı bir tane verecektim. Her neyse. Allah belanı vermesin. Çok korktum. Şuradan da 3 parça alalım. Kıyafeti alalım. <laughs> Ulan Abidin ne adamsın ha. Güzel. Aldık. 8 parçamız var. Kaç tane materyalimiz eskikti? Bakalım envanter. 11, 7 tane eskikti. Bakacağız.
Bakacağız.
Şöyle bir fullleyelim. Şöyle bir fullleyelim. Ondan sonra anlarız. 7 tane 7 tane eskik. Aslında Kalaşnikov'u da alabiliriz. 8 parçamız var. Buradan 7 tane aldık mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Al diyoruz. Atölye, laboratuvar. Abidinciğim, canım kardeşim bu senin için. Yüzkelt. <laughs> Abidinciğimin silahını fullledik. Şimdi burada, şurada. Ulan zor tutuyorum kendimi. Neyse neyse, sakin ol, sakin ol. 3 parça daha alacağım. Neden alacağım? Oradaki silahı da Kalaşnikov'u da kankoma alacağım. Animasyonu geç, 10 bilet vur. O güzel materyal. Çok materyal veriyor yani. Acayip materyal veriyor. Ben de anlamadım gitti. Yani bu hesapta değişik antikoti şeyler dönüyor. Güzel. 1, 2, 3 oldu. 4 oldu. Bir onu daha vur oğlum. Tamam diyoruz. Buraya geliyoruz. Şu 43'ü tamamlayıp bir parça daha alıp materyal alalım bari. Bekle, bir fikrim var. Bir fikrim var. Bekleyin yani, bekleyin. 43, 44, 45, 46, 47. Tamam bu tamam.
Süper. Bunu da aldık yani. Buradan Kalaşnikov'u alalım. <laughs> Ulan Abidin var ya. İki parçamız var. Şimdi buradan iki tane materyal alalım. Bekle. Atölye, laboratuvar. Kaç tane var burada? 4 materyalimiz var. Buna öldürme efektine kaç tane lazım? 1, yok pardon. 2, 5, 9 tane lazım. Yani bizde 4 tane var, 5 tane daha lazım. Onu da hemen yiyelim şuradan. Basıyoruz. Bunu materyale çevireceğiz. Bir materyal. Oy tamam. Kalaşnikov geldi. He valla. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. 3 materyal verdi. Bir saniye. Bir saniye. Şurada da parçalar vardı. 9 materyal lazımdı değil mi yeğenim? Tamam bekle. Hemen tekrar buraya giriyoruz. Ama korktum ama korku acele faydası yok. Buradan materyali aldız. Aldız ne lan? Aldık. Aldık mı materyali? Atölye, laboratuvar diyoruz. Öldürme efektini al. Gelişmiş sureti al. Ölüm duyurusunu al. <laughs> Kankam benim ya. Zaten o Abidin'e yeter. Onu öldürme meşazına kadar Abidin'e şey yapmaz yani. Şimdi yani hesabımızda ne kaldı? 28.000 UC'miz kaldı. Bu UC ile ne yapacağız? Şimdi iyi izliyoruz. Önce bir tane ID kartı almamız lazım. Ya da var mıydı? Bir saniye yeğenim. ID kartı var mıydı? Yokmuş. Bir tane almamız lazım. Bir tane aldık. Hemen buradan ismimizi değiştirelim. Kangal boku yapalım. Olmadı. <laughs> Sol üstü giriyorsun. İsmi de tamam, o iş de tamam. Şimdi şöyle şuradan aldığımız elbiseyi giyelim. Kafatasını takalım. Süper. Çok süper. Şimdi Abidin'in yoldaşı var mı? Bir tane süreli var. Başka hiçbir şey yok. Bir de küpekleri var. Küpekler yaramaz. Şimdi Abidin'e buradan bir tane Sivas Kangalı almak istiyorum. Bir kangalı eksik. Burada da biliyorsunuz benim her zaman bir şeyim var yani. Biliyorsunuz yani. Sıkıntı yok yani. Bir tane kangalı alalım, keyfimize bakalım yani. Hiç problem yok. Zaten bunu böyle ya dediğim gibi ben öyle insanları bekleterek yani vay efendim sizin için açıyorum derken bunu boş ver. Bu ne oğlum? Yani o yok bende. Bana kangal lazım kardeşim. Bana kangal verin. Bunlar da zaten kangalın hesabını açıyoruz. Ah tamam, kangalımızı da aldık. Puanlarla ne alabiliriz? Yüzük alak. Popülerlik lazım. Yalnız baya bir şeyler veriyor ha yeğenim. Ne verdi az önce bize? Oo. Bir açalım bir 10 tane ya. Belki bir şey verir ya ha. Vallahi hiçbir şey vermedi yeğenim. Abidin hiç şansı yok. Atölye yoldaşlar diyoruz. Biraz yem verelim. Kangalın ismini de değiştirelim. Hemen Abidin yapalım. Okey tamam. Bunu da yanımıza aldık. Süper. Şimdi kankoma daha ne alabiliriz? Şimdi bakalım kankoma daha ne alabiliriz? Buradan bir şeyler alabilir miyiz? Ya da buradan. Burada bir 5000 ucu eritmek istiyorum yani. Güzel kafa verdi. Süper. Çünkü dün benim hesabıma burada çok çok güzel şeyler. Zaten buradaki her şeyi patır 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 almıştık. Yalnız Abidin çok sevinecek ha. Ay benim bali böceğim. Bak aldık bir tane daha kıyafet, bir tane kafa. Süper. Basıyoruz babacığım. Basıyoruz. Puanlarla da alabiliyoruz destansı mestansı. Bir tane daha aldık ama puana çeviriyor yani maalesef. Hemen şuradan şu sol alttaki gördüğünüz parçalardan da alırsak oradan güzel şeyler veriyor biliyorsun yani. 460 puanımız var. 460 puana ne alabiliriz? Bari 500'ü tamamlayıp bir tane destansı kıyafet alalım kankama. Kaç oldu?
Bir tane daha. Bir tane daha. Tamam. Puanlara gel. Al bunu kankoma. Süper. Geri kalan puanlarla da elmasları alalım. Çünkü yerim elmaslar önemli. Evet. Şimdi envanter diyoruz. Ayarlar. Silahı alıyoruz böyle. Hemen üstümüzü değiştireceğiz. Şöyle bakalım yeğenim neler almışız. Yani bakmamıza gerek yok. Gerçi hepsini beraber yaptık. Sizle biz bütün kardeşler beraber yaptık da. Kalan ucalarla da yapacak bir şey yok. Oradaki her şeyi aldı. Burada bir şey yok ki zaten. Bir şey yok. Yani abidinlik bir şey yok zaten. Yani biliyorsun yani. O yüzden biliyorsunuz popülerlik haftası olduğu için Cemşit dayınız. Ya bu ses ne kardeşim ya. Cemşit dayınız popülerlik kasıyor. Ne yapacağız şimdi? Buradan bir tane özel teyyare almam lazım. Aldık. Ondan sonra bir tane helikopter almamız lazım. Onu da aldık. Süper. Şimdi yeğenim izninizle ben Abidin'i aramak istiyorum ve oyuna çağırmak istiyorum. Tepkilerini ve bir o kadar atrasyon trik. Ne diyorum la ben? O kadar işte ama anladınız ya. Onları ölçmek istiyorum. Şimdi yeğenim kendi hesabımıza dönüş yaptık. Abidin'i arayacağız. Neden kendi hesabımıza geri dönmüş olduk? Çünkü ben Abidin hesabında olursam Abidin hangi hesaba girecek? Hemen cep telefonunu alıyoruz. Mal boku Abidin diye kayıtlı arıyoruz. Şimdi tepkilere iyi bakın. Saat şu an gecenin saat 4'ü.
Efendim?
Alo.
Ne lan?
Saat kaç?
Lan ne saat oğlum, manyak mısın lan?
Saat kaç la?
Saat 4 lan. Ne aradın oğlum bu saat, sen manyak mısın?
Benim saatim bozulmuş da bir saati öğreneyim dedim.
Ha git manyak beyinsiz.
<laughs> Kapattı dur. İnşallah cevap verir.
Aradığınız kişi şu anda meşgul. Sinyal sesinden.
La oğlum bir cevap ver ya, Allah Allah. Yapma oğlum ya, videonun içine sıçma ya. İnşallah gelir yeğenim ya. Bütün hemen.
Bak vallahi seni mahkemeye veririm. Beni gece gece Ne var lan?
Bir şey diyeceğim la, bir şey diyeceğim ya. Abidin bir tane can ciğer bir dostum var. Vallahi bak seni çok seviyor. Videolarımda görmüş. O da Sivaslı. Rica ediyor. Bir gelebilir mi diyor. Bu adam.
Lan ben uyuyorum ya. Git oğlum vallahi. Ararım 155'i. Vallahi poçalım, git şuradan.
La 5 dakika la. Kapattı la. Oğlum ben seni o yataktan çıkaracağım. Bu video var ya patlayacak patlayacak. Abidin benim hiç hatırım yok mu la?
Ne diyorsun lan?
Hiç hatırım yok mu?
Sen hatırına sıçan ne hatı, kapat ya.
La 5 dakika la, 5 dakika gel git ya.
Geliyorum bak 5 dakika, gözlerim kapalı şu anda.
Tamam gel gel bekleyeyim gel. Hadi. <laughs> Evet Abidin Bey'in gelmesini bekliyoruz. Zaten onun hesabında ona 300 uca bıraktım. Geri ismini değiştirsin diye. Yoksa olay sömürürdü böyle dımdızlak ortada kalırdı. Baba geldi bak kangal boku. İstek at, davet gönderildi. Alo, alo, alo.
Lan.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Oğlum ismini mi değiştirdin lan?
O ne la kangal boku?
Manyak mısın lan? Niye öyle bir şey yaptın?
Oğlum ne oldu lan bu? Meşmit bu ne oldu la?
Niye öyle bir şey yaptın?
La ben yapmadım oğlum ya.
Kim yaptı lan?
Allah Allah.
Ya yanlış hesap mı? Bir dur la.
La başka kimin hesabı olacak? Kangal boku işte, biri sana oyun oynamış.
Meşmit o boku oynadıysan sen oynamıştırsın. Bana bu saatte beni kaldırdığına göre kesin bu boku sen yedin.
<laughs>
Ya abi bak ismim değişmiş, üstüm başım değişmiş.
Abi bir şey diyeceğim.
Ya bir şey deme, sıçarım bir şey demene, ne bir şey diyorsun ya.
Ya bir şey diyeceğim la.
Ne lan?
Envanterini değiştir bakayım bir. <laughs>
Oo, ne lan?
Kardeşin sana güzellik yaptı. Bugün sana güzellik var.
Mehmet herif ölüyormuş biliyor musun? Can çekişiyormuş, ağlıyormuş. Oğlu demiş ki baba niye ağlıyorsun demiş. Oğlum öleceğim ben demiş kesin cehenneme. Yok baba demiş cennetliksin baba demiş. Umamıyorum ama oğul demiş.
Aynen.
Sen bana güzellik yani bunun altından bir bok çıkar da ben anlayamam. Bak ya uykuluyum anlayamadım ya bir pislik var. Çözemedim gitti.
Baboş, hep sana böyle bak şu anda videodasın tamam mı? Hep sana böyle kışkırtmalar, böyle seni üzecek şeyler yapıyordum. Geçenlerde videonun yorumlarını okudum. Bir kere de dediler ki Abidin'e hayırlı bir şey yap dediler. Dedim ki Abidin'e bir oyunda güzellik yapayım. Bak sana kıyafet çıkardım. Senin silahın şu anda 7 seviye ha, son seviye. Böyle kordon adam çıkıyor adamı vurunca ha.
Mehmet dur la esnaftan bir şeyler olmuş bana la. La bu benim hesap mı doğru?
Olmuş birkaç tane kıyafet aldım. Dide dur dur. Bir de Kalaşnikov aldım sana. 4 seviye yaptım ha Kalaşnikov'u. Bak yanında bir de kangal var, kangal.
Ana itim de var ya la artık. Mehmet yanıma gelmişsin la. <laughs>
Allah belanı vermez senin la.
Mehmet esnaftan bu hesap benim mi la?
Valla senin bak sana kıyafet çıkardım. Bir tane Kalaşnikov çıkardım. 4 seviye yaptım. Silahını 7 seviye yaptım şu an elindeki. Kıyafetini de aldım.
He M4'üm de var. Ana.
Nerede?
Mehmet değişik bir silah gelmiş bana la.
Nerede?
Kara ne nerede?
Teşekkür nerede?
Eğer bu işin içinde bir bokluk yoksa teşekkür işin rast gelsin de. Yine de ben bir pislik umuyorum Mehmet. Kusura bakma.
Kanko.
Vallahi kusura bakma.
Kanko. Bak bak bir dakika sus. Vallahi hiçbir şey yok. Vallahi dedim la.
Allah Allah. İnşallah dediğin gibi Allah işini rast getirsin. Oğlum madem o kadar güzelle bak şimdi. Bak 2 dakika insan gibi konuşalım. Ya ismimi niye ismimi değişiyorsun ya?
Kanko içimde kalmasın, dışarıya salayım dedim.
Yani çok değişik bir yapın var ya. Tamam bak eğer benim hesapsa bu. Öyle ben girdim benim hesabım. Allah Allah.
La sen hesabın, sana kardeşim bir güzellik yaptı artık anla bunu kıt kafalı. Kangal boku mu yedin neydin ya?
Dur la bir cigara yakayım Mehmet bir dur la. Bir cigara yakayım.
Bir kendine gel, bir kendine gel, bir ferahla, bir böyle bir içindeki kötülüklerden arın. Bak ben de senin gibi giyineyim. Bak ben de senin gibi giyindim kanko.
Ana.
Bak bak memojisine bak bak.
Ne la?
Bak memojisine bak.
Benim.
Onu. Meşmut lan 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 işin rast gelsin la.
Şimdi baba bekle bir dakika. Ha söyle hadi.
Yani var ya ilk defa yaralı bir parmağa sıçtım var ya. Bak ilk defa sana böyle bir kanım ısınır gibi oldu şimdi. Yani hediyeden değil ha. Bu silahtan milahtan değil. Neyden biliyor musun? Böyle senden hiç beklenmedik düzgün insan gibi hareketler gördüm ya ilk defa.
Sağ ol, sağ ol babacığım.
Bak duygulandırdın beni ha.
Teveccühünüz. Sağ ol, teveccühünüz.
Vallahi
Hadi bunun şerefine bir oyun oynayak la.
yine de bu saatte.
He lan, bunun şerefine bir oyun oynayak la.
Hadi la oynayak la. Düzgün oynayak ama.
Dörtlü mü açayım, ikili mi açayım kanko?
Ne istersen onu aç. Bugün karışmayacağım, sana kızmayacağım bugün.
O zaman kanko
İkimiz oynayak la.
dört kişiye karşı mı oynuyor, iki kişiye karşı mı? Seç birini.
İsterse 70 kişi olsun. Şu anda var ya herkesi öldürürüm.
Tamam, eşleşmeyi kapatıyorum. Let's go diyorum. Cuaranı aşağı inene kadar bitir diyorum.
De. La Meşmit.
Ha kanko.
Bak bak bak. Gel gel gel. Bak şu önümdeki vırraya sıkıyorum ya bak bak. Bak şimşek çıkıyor adamın üstünde bak. Gördün mü?
He?
Gördün? <laughs>
Sık bakayım bu adamı. Yanındaki adamı.
Sıkamam. Mermim bitti.
Hele bir görelim. Abidin aşağıda çatışma. Benle beraber gel, takip et beni, takip et. Direkt hasbi alıp kaçalım, tamam.
Tamam. Ha. Meşmit.
Buyur kanks.
Şurada inşallah ölmeden kıratımı alır kaçabilirsem var ya.
Kanko sen benle gel.
Ondan sonra var ya.
Baba beni dinle.
Tamam. Geliyorum.
Sen benle gel, biz direkt onu kadifeyi alıp kaçacağız, tamam mı?
Geliyorum.
Kadifeyi aldık kaçtık mı gidip senin silahını test edeceğiz.
Tamam. Aynen bir silah sağlam mı değil mi? Tutukluk yapıyor mu yapmıyor mu? İyi bir bakmamız lazım.
Aynen kank. Bak şuraya ineceğiz, tamam.
Tamam tamam tamam. Ben ayrılmayayım senden. Ben ayrılmayayım.
Yo yo direkt hiç ayrılma. Gel baboş bin. Ya.
Sür.
Oo, çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar. Amerikanlar.
Esra Meşmit kırmızıca tam Amerikalı gibi olduk ya.
He lan Amerikalı şarkısını söylesene. Al adam al.
Oho, çekilin yoldan vahşi git lan. Vahşi batıdan geliyorlar. Amerikanlar eskidi bunlar. Şiş kovboylar.
<laughs> Ne? Şöyle ha.
Ne oluyor lan?
Kanko gaz veriyorum hesbe. De. Hadi hay hay.
He.
Kanko likorkaya giriyorum.
Hey hey, yine de hey hey, yine de hey hey.
Sür bire Bolu Bey, geliyoruz yanına.
<laughs>
Meşmitciğim hemen silahlanmamız lazım kanko.
Kanko likorkadan hemen 2 dakika malzemeleri zurtlayıp hemen kaçmamız lazım. Abo kanal da çok terste. Ama bir şey yapmaz ya. Hepten arkalardan gideriz.
Atımız. Aynen atımız var, bize hiç kimse dokunamaz.
Aynen ses de çıkarmıyor.
Acilen, acilen bana M146 bulman lazım şekerim.
Kanko ben bulacağım, sen bana güven ya. Ben senin kardeşinim ya.
Allah bu sefer güveniyorum sana. Normalde pek güvencim yok ama bu sefer güvenebiliyorum sana galiba sanırsam.
Sen güven ya. Ben şimdi buraya 2-3 tane de adam çağıracağım.
Tabii.
Bütün o sandıklarını test ettireceğim.
Dur bakalım. Hı.
Brrr. Sen sağ ben sol.
Atı sağlam bir yere bağlasaydık.
O samanını yer kankası.
Allah canın almaya Meşmut. Köpek beni korkuttu la. <laughs> Allah adam sandım la.
<laughs> Alışman lazım kanko.
Kanka dur dur dur. Hem uykuluyum hem ekipman yeni. Öyle kolay değil alışmak.
Ulan senin silahını arıyorum da bulamadım ya.
Ben de bulamadım. Hoş.
Parayla alırız ya.
Meşmut demek ki bak istediğin zaman normal insan gibi olabiliyor musun kanko?
Kanko normalde ben neydim ki?
Vallahi değişik bir insansın ya.
Kanko benim eşim benzerim bu dünyada yok.
Ben seni anlayamıyorum.
Bir dakika dur dur. Bak benim eşim benzerim bu dünyada yok biliyorsun.
Onu biliyorum.
Niye soruyor?
Ama bak eşin benzerin yok da nasıl, ne manada yok?
Abo gel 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 konuşma gel. Bak bizim için koymuşlar iki tane yan yana. Çabuk gel çabuk.
I got supplies.
Hemen geldim. <laughs> Bir tane de zut geldi o arada.
He he onu da vur onu da vur. Vur bakayım.
Neredesin lan, gel lan buraya.
Ha burada.
Marked a location.
Meşmut, Meşmut bak şimdi gel. Meşmut yanıma gel. Bak şimdi. <laughs> Noel baban.
<laughs>
Kardan adamın güzelliğine bak Meşmut, bak bak bak.
Güle güle kullan kankom.
Kanko vurdum. Sağ ol kanko. İşin rast gelsin canım.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Akıllı Meşmut ya. Dur dur dur. Bak bak Meşmut gel. <laughs>
Seni böyle mutlu görünce kanko ben de mutlu oluyorum biliyorsun.
Ya ben normalde seninle mutluyum da bir anda bakıyorsun sen böyle çok değişik enteresan oluyorsun. Sonra benim psikoloğumu bozuyorsun. Ben kötü oluyorum. Normalde ben var ya böyle bir yani kediden daha uslu bir insanım normalde. Bağırmam, çağırmam, sakinim. Böyle aman Allah yumuşacık. Ama bir anda senin yanında çok kötü oluyorum.
Sen.
Aynen.
Gel gel gel. Gel Kalaşnikov'u da dene la. Gel.
I got supplies.
<laughs> Dur.
Onu da al da Kalaşnikov'u da 4 seviye yaptım.
Kardeş sen abi, sen akıllı ol. Ben senden başka hiçbir şey istemiyorum. Tamam. Sen akıllı ol. Tamam, bunlar da güzel olmuş. İşin rast gelsin. Çok güzel. Ama böyle akıllı ol var ya. O hayret.
Kanko şu ahırlara da bakalım hızlı hızlı şey yapalım.
At kaçmasın la.
Kaçalım.
Atın yularını sağlam bağladın mı?
Bağladım kanko. Şurada bir iki kişi daha gelseydi bir kişi daha Kalaşnikov'u denerdik en azından. Abidin kanks. Aa geldi geldi.
Ya Meşmut bu.
Geldi gel.
Nerede la?
Burada burada önümde.
Watch out.
Bakayım ismi nasıl çıkacak. La onunla sıkma la. Kalaşnikov'la sık.
La öbür.
Bakayım ismi nasıl çıkıyor. La takmamışız la. Tüh.
Ana. Ya kangal boku ne kanko ya.
Olsun. Kanka tam da sana yakışıyor ha. <laughs>
Ya bunu da yapmasaymışsın daha iyi olurmuş ama neyse.
Gel sen, gel gel.
Kız yani bu kadar şeyin içinde artık o kadar da ben görmemezlikten geleyim ya. Tamam.
Zaten sana 300 para bıraktım, cash bıraktım, yarın kendine değiştirirsin. Gel bir gel. Gel la.
Nereye geleyim?
Gel la gel, al şunu.
Geldim la. Ver.
Kanka yalnız silahı eline alıp koştuğun zaman sanki bu şey olmuş ha. Sanki ne diyorlar ona? Pişik olmuş gibi değil mi? Koşarken. <laughs> La bizim kadife nerede ha?
Evet. Lan ben de dedim kaçırdılar mı yoksa dedim ya.
Bin bin kanko, hemen deniz kenarında bir selfie çekilelim gidelim.
Tamam.
Gel yanımda dur lan. Kameraya bak. Çıkış.
Baktım. <laughs> Ya ne manyak.
Gidelim.
Allah Allah. İşte kafanın noksan tarafları bazen geri çıkıyor. İstesen, istemesen de çıkıyor. Meşmit biliyor musun? Bak bak.
Kanko hemen izninle şuradan bir dürbün alsın kardeşin gidelim.
Al baba. Bende de var 16 milyon para.
Kanko lazım değil. Bir tane X6 aldım yeter bana. O da kaşın al kaşın.
Dur mermi alayım ben de.
Heh.
Tamam.
Gel bro.
Sür babam.
Gel.
De, oo, çekilin yoldan vahşi batıdan geliyorlar. Amerikanlar eskidi bunlar, çüş kovboylar.
<laughs>
Meşmit, Meşmit dursana abi. Bir dursana. Bir dur, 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 dur. Bak şimdi, bak şimdi. Ben yukarı çıkacağım. Bak şimdi. Ben yukarıdayım değil mi?
Evet.
Bak şimdi. Yavaş yavaş bana doğru gelsene.
Oo, geliyor salako eyvah. Ama salako yandım sana.
Allah belanı vermesin la.
<laughs> Bak bu sefer ben sana esprik yaptım. Bu sefer ben sana esprik yaptım.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Çıkın lan.
Gel gel gel. Bolu Bey'in tabancasını almıştım ben sana, gel.
Ver. Bak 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 bak. Yanlıya yanlıya gidiyor. Meşmit bu tabancayla var ya gez göz arpacık alnının ortasından vuracak adamı.
Yapma ya.
Oo. Bak ben Cüneyt Arkın gibi atın üstünde yanlayacağım şeyle, tamam mı? Bak ben yanlayacağım, sen adamın yanından geçerken dang diye bak. Adamı var ya bekmezini akıtacağım yola var ya böyle beyni boşalacak ya kaldırımın üstüne.
Kanko.
Ne?
Biz şu an zengin zengin elbiseleri yok mu bizde?
Var.
Biz niye lüks arabayla gezmiyoruz?
Aynen. Bir tane lüks araba alalım.
Bekle benim galeriye gidelim. Galeriden alak.
Şoför ben kapıdayım, arabamı çıkart.
Tamam kanks.
Ya. Lan böyle de çok mu havalı oldu.
<laughs> La biz var ya bugün zenginiz.
Şoför beni Ponçiki'ye götür.
Ponçiki kalabalık değil mi la?
Hiç önemli değil. Hepsini mahvederim. Yine de bizim gittiğimiz belli olsun kanko. Arada bir deli silahıyla sıkayım.
Sık kanko sık.
Dur şurada bir dur la, canlarımızı doldurak la. Hı. Ulan altımızda buzdan araba var. Bizi eşeğe sırtında dolandırtırıyorsun be.
Kanka eşek daha güzel ya. Biz yani bu forslu şeylere alışkın değiliz ama arada bir de yani ister yani biliyorsun yani.
Ya bir günün beyliği de beylik ya. Yıllardır bizi atın sırtında amele gibi dolandırıyorsun. Bir günde Porsche'yle dolanak be.
Kanka Pagani bu, Pagani, poğaça değil.
Pagani ne la?
Arabanın markasıymış.
Vallahi yeni duyuyorum. Bildiğim Şahin Doğan Toros. Bu da 4. marka.
Ha Zırzo.
Pagani. Sür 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 sür.
Kanka bu arabanın özelliği ne biliyorsun?
Nedir?
Bir arabası var kaymamak. Bak bu araba kaymıyor.
O zaman bundan gidelim, kaymayak.
Bak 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 nasıl bak virajı görüyorsun. La Zırzop nerede lan, kaçırdık ya la. Püh.
Düz git la, bu taraftaydı herhalde.
Ha.
Aha ha, sağda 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 sağda. Kankoma bir evime.
Almışlar bin kanko.
Almışlar.
Bir evime çıksaydı var ya sana ne maçla çevirirdik ha.
Meşmit araba var ya, adını söylüyor la.
He.
Binince vallahi helal olsun.
Neredesiniz lan?
Dur onları hemen bulurum şimdi.
Kanko çok da şey yapma ya.
Yapak ya, bir şey olmaz, korkma. Hepsini öldürürüm.
Ha yeni bir zırzo düşüyor.
Meşmit senin gerçek araban da iyice la. Küçücük. <laughs> Ya.
He. <laughs>
Sen onun içine nasıl sığıyorsun la?
Valla ben ona var ya 9 kişi bindim ha.
Onun içine.
Abi de sık. Abi de sık.
Yandım anam, yandım anam.
Püh.
Yandım.
Lan bir tane adam vuraydın ya.
Meşmit başkaları da geldi.
Evet ilk ölmüşüz.
Aynen öyle. Bence bunlar bize işkence.
Bakın gençler şimdi yapacağım. Abi dime geldin mi? Kanko. Kanko bir şey diyeceğim ya. Bu kadar oyun yeter değil mi?
Yeter he, vallahi yeter.
Şimdi benim sana bir şey açıklamam lazım.
Ne?
Kanko ben senin hesabındaki bu elbiseleri almak için tefeciden borç aldım. Geri dönüşüm olarak da adam bizden para istemedi ama adam dedi ki benim yerime 2 günlüğüne Erzincan'daki merkez köprünün altında çalışmanızı istiyorum dedi.
O nasıl iş la?
Yani 2 gün boyunca çalışıp parasını ödeyeceğiz adamın.
Ne diyorsun oğlum sen?
Adam öyle dedi.
Ya sıçarım öyle adama, manyak mısın oğlum? Sen ne dedin?
Tamam dedim.
Oğlum sen manyak mısın la? Senin kafanda mı var?
Niye lan, silah aldık sana.
Sıçarım silahını elbisesine oğlum. Lan ne edeceğim silah milah oğlum? Sanki karlı dağdan kar mı bağışladı oğlum?
Valla anlaşmayı imzaladık.
Cennetten parsel mi verdi oğlum? Devlet işine mi soktu bizi? Ver lan geri onun silahlarını neyini?
Nasıl vereyim lan? Manyak mısın?
Bana ne oğlum?
Valla imzaladım artık. Senin kimlik bilgilerini de verdim. Kusura bakma.
Meşmit ne bok yiyorsun oğlum? Sen deli misin? Zıbanak mısın? Ne boksun lan sen?
E para yok değil.
La oğlum para yoksa senden silah isteyen mi oldu lan? Beni gece gece cinatına bindiriyorsun. İnsan gibi oyun oynadın. Güldük eğlendik. Şurada son 5 dakikasına gelip niye beni sinir ediyorsun? Saçma sapan konuşuyorsun. Kim oğlum o adam?
Yapacak bir şey yok. Züco.
Kim la o? Ne?
Zücar Zücar.
Zıcar kim oğlum? Ver lan numarasını bana. Öyle iş mi olur, kimlik bilgisine yalıyor.
Adı Zücar da Züco diyorlarmış.
La ne derlerse desinler oğlum, o zıcıyorsa ben de abidinim, Allah Allah.
Ya abi de 2 gün çalışıp geleceğiz ya.
Ha git oğlum git, sapıtma. Şimdi zıcona da başlarım sana da sıçarım elbisene silahına bak ha. Saçma sapan konuşup durma. Meşmit bak benim kimliğimi mimliğimi başkasına verip verme. Saçma sapan hareket yapma. Sıçarım senin yaptığın iyiliğin içine ha.
Valla verdim artık.
Abi defol git, git şu başımdan.
<laughs> Ulan oğlum gene yaptı yapacağım ya. Dayanamadım ya. Aramam lazım.
Hele?
Kanko öyle bir şey yok. Videoyu dedim ki nasıl kapatırım dedim, böyle kapatayım en azından. Hakkını helal et.
Ya bak.
Güle güle kullan. Beni dinle. Güle güle kullan. Allah herkese senin gibi bir dost nasip eylesin. Kendine dikkat et. Hayırlı geceler.
Ya nasıl söven mi söven mi düven bilemedim. Meşmit. Benim cinatına bindiriyorsun kardeşla. İşin rast gelsin mi diyeyim, defol git mi diyeyim. Sen nasıl bir belasın ben anlamadım ki arkadaş ya. Vallahi çok değişik bir insansın ya.
Seni seviyorum. İyi geceler.
Haydi.
<laughs> Bu olay da böyle bitti. Kendinize dikkat edin. Yarınki videoda görüşmek üzere çiçeklerim.